Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars video çekiyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde videoya geçelim. Tamamdır, şu an ayarladım. Arkadaşlar bir adam akıllı ayarlayayım, ayarlanamadı. Ele girerken ben de ayarlayayım. Aa, yanlış yıldız gücünü ve aksesuarı ve o ekstradan olan şeyleri yanlış seçtim arkadaşlar. Neyse, bir şey olmaz. Bu eli kazanırız. Mesela adamın direkt ismi bile toksik arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
Mortis, bringer of doom. I am a creature of the night.
Şöyle abi.
Dash and destroy.
Abi aksesuarı niye kullanmıyor yani? Elimi buraya getirip bastığıma eminim ben. Abi yedik golü ya. Heh, golü yemedik.
I bring you the gift of darkness.
Ama atamadık da, yapacak bir şey yok. Attık galiba. Attık. Helal olsun.
Mortis, bringer of doom.
Hadi be, adamsınız siz. Abi ultiyi kullan. Ultiyi kullandığım halde aldılar. Yapacak bir şey yok. Tamam, bizim adamların biri öldü kesin.
I bring you the gift of darkness.
Ölmediler, güzel. Tamam, F ile ulti kullan. Aksesuar kullanılıyormuş.
Dashingly handsome.
Bana bizim adam attı golü. Harbiden helal olsun. Bizim adamların ikisi de iyiymiş. Tekrar oynaya tıklayacağım ben arkadaşlar.
Mortis the Magnificent.
Tekrar oynaya tıklama yeri niye gelmedi?
Mortis, bringer.
Oo, Pem'in rozetini de açtık. Elmas kapmaca. Haritaya bir bakalım. Ha, bu haritada ben bu karakterle oynarım bu arada. Tamamdır arkadaşlar. Bu karakterle ben bu haritada oynarım. Nedeni? Mortis'i çok seviyorum. Yoksa Mortis'in oynanacağı bir harita değil. Mama Legende, tamam. Arda Game T R.
I bring you the gift of darkness. I am a creature of the night.
Zıpla abi.
Destroy.
Kaç.
Gloom and doom.
Lan oğlum bana çarpmıyordu. Ben kendim merminin önüne attım kendime.
Mortis, bringer of doom.
Harbiden öyle oldu bu arada. Şöyle. Bu sefer atlıyorum. Tamamdır.
Dashingly handsome. Mortis the mortal.
Abi ultiyi kullandırtmadılar be. üç kişi aynı anda dalınca. Şu an abi zıplama tahtasını bir tane zıplatıyorum.
Mortis, bringer of doom. I am a creature of the night.
Tamam. Biraz bekliyorum arkadaşlar zaman olarak. Şimdi atlıyorum oraya ve şovumu yapıyorum.
I'm fortified.
Abi ulti at. Lan ulti nasıl boşa gider? Abi yok, adamlar öyle bir taktik geliştirmiş ki elini süremiyorsun adamlara.
I am a creature of the night. I am a creature of the night.
Tamamdır. Kaçıyorum. Abi yok, bizim adamlar alamaz onu. Tamam, kaçtı. İdare eder arkadaşlar. üç yükte üç yüktür yani. Mortis'e bu arada hiç haber olmadı, bir anda dalsam hiçbir şey yapamaz bu arada. Şöyle abi kırmızı takıma dalıyorum. Ulti at. Ultiyi atamadım. yüzde yüz kazandılar. Abi bizim adamlar neden bu kadar bot gibi oynuyor ya? Lan gitsene, gitmiyor. Oradakini görmedim bile ya. Abi ya çok feci kaçtı adam. Vallahi kaybettik arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bu haritada Mortis'le oynanmazmış. Abi bu haritada neyle oynayabiliriz? Dynamike. Tamamdır. Bu haritada Dynamike'le oynanır abi. Başka bir şeyde oynanmaz. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben bir oynamaya alışayım Brawl Stars'la. Türkiye sıralamasına girmeyi deneriz. Hop. Tamamdır abi. Gelsin, hiç sıkıntı yok. Oo, adam canını doldurdu abi ben ona vurana kadar. Tamam. Bizim adam da öldü ona. Baya güzel bir şekilde. Arkadaşlar oraya gelene direkt intikamımın tadına baktırıyorum. Onu aldım. Hayır hayır hayır, kaç kaç. Direkt ortaya atlıyorum ama yanlış bir hareket mi yaptım, doğru bir hareket mi yaptım emin değilim. Abi beni niye zıplatmadı ya? Dibime attım ben onu. Neyse arkadaşlar. Tamam, bizim adamlar da aldı. Ben direkt normal atış atıyorum. Belki alırım diye. Şöyle bir tane adam mesela donduralım. İşlemedi. Tamam abi, biz bu eli alırız. Kesin alırız bu eli. Tamam, biz, ben Piper'dan koruyorum bizim adamları. Abi ölme, tamam, kazandık. Bir elde biz kazanalım arkadaşlar yani. Şimdi arkadaşlar toplam kaç el var elmas kapmacada? Toplam üç el olması lazım. Aynen öyle. Şimdi ikinci ele giriyoruz. Bu videoda ya iki ya bu eli oynar bitiririm ya da arkadaşlar bundan sonraki eli de oynarım. Belli olmaz o yani. Ama bundan sonraki eli de oynamayı düşünüyorum yani. Yani iki el oynamayı düşünüyorum. Kazanmasam da iki el oynamayı düşünüyorum. Şöyle arkadaşlar.
Tamamdır. Hop. Oo, iki tane adam dondurdum. Mükemmel şu an. Tamamdır. Bunu da aldım abi. Harbiden mükemmel oynuyorum şu an. Şuna da bir tane ulti. Ah be, biraz daha geç atsaydım var ya. Tam zamanlama olacak şey için. Abi bana ulti atacak diye çok korkuyorum orada. Herhalde karakterin ultisini bilmiyor. Bilse çoktan atardı çünkü. Hop tamam. Hayır hayır hayır. Ya da oyunda ulti atmayı bilmiyor. Hayır, ulti atmayı da biliyor arkadaş. Tamam, ikisini de aldım. Mükemmel. Abi zıplayarak kaç, zıplayarak kaç. Bayağı iyi bir hareket yaptım az önce. Bu bana zıplayabilir. Bana zıplamadı ya. Enayiliktir bu arada bana zıplamaması orada. Tamam abi, biz rahatız şu an. Gelsinler bakalım. Tamam, hiçbir sıkıntı yok yani. Bizden bir şey kazanamadılar. Ha, bizim adamlar onu almasa çok güzel olurdu ya. Hiç istemiyorum almalarını. Benim yükümü çalmaları yani biraz ayıp oldu diyelim. Tamam, ikisine de attım ultiyi. Bizim adamı öldürüp istelerdi keşke. Neyse ya, kazandıysak sıkıntı yok. Adam güzel oynuyor. Kazandık vallahi, helal olsun adama. Şimdi bir el daha oynayalım hızlı bir şekilde. Aynen öyle. Bunu da aldık. Şimdi arkadaşlar hesabını güvende tutmak için Supercell I D hesabı aç falan filan diyordu altta. Abi bizde kostüm olarak güzel kostümler var. Karşı takımda da güzel kostüm bir tane var. Bizde iki tane güzel kostüm var. Şöyle. Ha da güzel değil. İki tane kostüm var direkt diyeyim. Oo, iki tane adam. Ha, bir tanesi dondu. Hiçbir sıkıntı yok, bu bizim için önemli bir şey değil abartacağımız kadar. Tamamdır abi. Şuraya mesela ben direkt aksesuarımı kullanmak istiyorum adamların üstünde. Lan o niye donmadı? Abi o hile mile mi açmış yani? Nasıl donmaz? Aksesuarını kullanmış galiba. Selamünaleyküm. Tamamdır, dondurdum onu. Tamamdır abi. Güzel güzel, baya güzel. Şu an baya güzel ilerliyorum. Takım olarak belki kötüyüzdür. Ama ben güzel ilerliyorum. Kişisel olarak. Hayır abi hayır, bana vurmasın. Tamam, bana vurmayı denedi, vuramadı. Tamam, ben bu adamlara bayağı bir hasar veriyorum bu arada. Bizim adamlar da bitiriyor arkadaşlar. Ben hasar veriyorum, bizim adamlar bitiriyor. Şöyle abi, şuna bir tane ulti atalım. O bizim adama doğru geldi. Bir tane daha vurduk. Tamam, onu aldık. Şuna da bir tane ulti atmak istiyorum. Ay ben ölemem. Benim ölmemem lazım. Ölmedim. Tamam, güzel. Bu eli de aldık.
Şöyle abi şuna vuruyorum biraz hasar. Ha bizim adam aldı. Almadı, tamam. Güzel bir şekilde bu eli de aldık arkadaşlar ve Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Açıklamadan iki var. TikTok Rüzgar Ali altmış bir TikTok'uma gelmeyi unutmayın. Instagram R Z G L altmış bir Instagram'a gelmeyi unutmayın. Videoda bu kadardı. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.